Şevval orucunun faziletiyle alakalı Süfyan-ı Sevri Hazretleri şunları söylemiştir. Ben Mekke-i Mükerreme'de üç sene oturdum. Mekkelilerden bir kimse her gün Harem-i Şerif'e gelir, tavaf eder, namaz kılar ve bana selam verip giderdi. Gel zaman, git zaman ben bu kişiyle tanıştım. Dostluğumuz daha da ilerledi, samimiyetimiz arttı. Bir gün o kimse beni yanına çağırdı ve dedi ki, şayet senden evvel ölürsem, o vakit kendi ellerinle beni yıka, namazımı sen kıldır ve beni defnet. İlk gece de beni terk etmeyip, kabrimde geceleyerek, Münkereynin, kabre gelerek soru soran iki meleğin, sual sorması anında bana devamlı tevhidi telkin et. Ben de o kimsenin dediklerini yapmayı kabul ettim. Bir zaman sonra o kimse vefat etti. Ben de bana yaptığı vasiyete uyarak verdiğim sözü yerine getirdim. Defin işi bittikten sonra kabrinde gecelemeye karar verdim. Çünkü buna da söz vermiştim. O gece kabri beklerken bana bir ağırlık çöktü, hafifçe dalmışım. Uyku ile uyanıklık arasındayken bir ses kulağıma çalındı. Ya Süfyan, beni korumana ve senin telkinine ihtiyaç kalmadı. Artık sen gidebilirsin. O zaman ben de sordum. Ne sebeple bu lütfa eriştin, bu fazilete nail oldun? Cevaben dedi ki, Ramazan-ı Şerif'in orucunu tutup, Şevval'den altı gün daha ekleyerek oruç tutmam sebebiyle. O zaman uyandım. Yanımda kimseyi görmedim. Gördüğüm bu zuhurata tabi olayım mı, olmayayım mı diye tereddüt geçirdim. Abdest aldım, iki rekat namaz kıldım, tekrar uyudum. Böylece hafiften gelen sesi üç kere duydum. Anladım ki bu Rahmanidir, şeytandan değildir. O zaman kabrin yanından ayrıldım. Şevval orucunun faziletini, yardımını böylece kavramış oldum ve şöyle dua ettim. Ya Rabbi, beni Ramazan ayının orucuna ve Şevval'den altı gün oruç tutmaya muvaffak kıl. Ve Allahu Teala beni bu işe muvaffak kıldı. Bunu bana nasip etti. Rabbimiz bizleri de Ramazan'ın bereketine ve Şevval'in altı gün orucunun faziletine erişen kullarından eylesin. Bu güzel hikayeden hissedar olmayı, ibadetlerimizi ihlasla tamamlamayı nasip buyursun. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.